Ben Sedat Tanıtmış Kırtasiye. Şimdi biz fiyat olarak geçen yılın fiyatlarını veriyoruz. Çantada geçen yılı. Ama yine de bak şimdi gösterdim. 600 liraya verdim beslenmeli. Yine de kaçıyor vatandaş. Ben anlayamadım yani fiyatla <laughs> düşük olduğu halde alamıyor.
Peki bu yıl okul alışverişinde yoğunluk nasıl?
Bizde fazla yok. Biz sadece internetten satış yapabiliyoruz. Normalde vatandaş herhalde marketlere falan gidiyor, yöneliyor. Yani bizde fazla bir normal alışverişimiz yok.
Geçen seneye göre fiyatlarda ve satışlarda değişim oldu mu?
Hiçbirini değiştirmedik. Esnek fiyat. Geçen yıl neyse o. Zaten alamıyorlar, alım gücü yok. Sen fiyat vursak hiç alamayacak vatandaş.
Peki bir okul alışverişi vatandaşlara ortalama kaç Türk lirasına mal oluyor?
801 aldığı şeye göre değişiyor. Boya türüne göre. Faber alırsa fiyatlar biraz daha fazla. Ama normal yaparsa 80'e de var kuru boya, 150'ye de var. Ona göre değişir.
Çok teşekkürler.